Şimdi sizlere karaciğeri tertemiz, karnı dümdüz yapacak olan harika bir kür tarifi vermek istiyorum. Şişkinlik probleminden bir türlü kurtulamıyor olmamızın altında yatan en büyük sorun karaciğer yağlanması. Bunun için en güzel, en faydalı bitkilerden bir tanesi de nane sevgili arkadaşlarım. Nane ve limon kullanacağız bugünkü kürümüzde. Ufak tefek detaylar var, çok önemli. Kürden fayda görmek için mutlaka bu detayları uygulamak durumundayız. Şimdi öncelikle nane yapraklarımı 10-15 dal nane kullanıyorum burada. Şöyle suyun içerisinde bekleteceğim ki içerisindeki toz, kum parçacıkları güzel bir şekilde temizlensin. Şöyle güzelce kabımın içerisine alıyorum, ıslatıyorum suyla. Burada içerisine beyaz sirke de ekleyebilirsiniz, normal elma sirkesi de ekleyebilirsiniz. Daha güzel temizlenmesi için. Limonumun da kabuğunu çok güzel bir şekilde tuzla ovalayarak yıkıyorum. Şimdi bunlar böyle kenarda bir güzel beklesin. Biz limonumuzun kabuğunun rendesini alacağız. Yarım limon kabuğu rendesi gerekiyor bize arkadaşlarım. Şöyle hemen şu kısmını kesiyorum ve rendeleyeceğim. Limon kabuğunun içerisinde bulunan pektin maddesi bizde tokluk sağlıyor sevgili arkadaşlarım ve porsiyon kontrolünü sağlıyor. Bu sebeple tüketimimizi çok daha iyi ayarlamamıza yardımcı oluyor. Aynı zamanda yağlı yiyeceklerdeki yağın hücre içerisinden hızlı bir şekilde atılmasını sağlıyor. Bu sebeple de vücudun yağ bağlamasının önüne geçiyor. Aynı zamanda karaciğer yağlanmasını da büyük ölçüde tedavi ediyor Allah'ın izniyle tabii ki. Şöyle bir güzel rendeliyorum. Bunu şimdi tencerede nane yapraklarımla birleştireceğim. Zayıflamak aslında çok kolay ama bir takım vücudumuzda problemler olduğunda maalesef çok zor bir hale geliyor. Bu problemlerden en büyüğü de karaciğer yağlanması. İşte bu kür bizim karaciğerimizi tertemiz yapıp gerçekten o karnımızdaki özellikle şişkinliği indirecek. Çok güzel bir şekilde fayda göreceksiniz. Yıkamış olduğumuz nane yapraklarımızı şöyle orta boy bir tencerenin içerisine şöyle tekrardan güzelce yıkayarak ve durulayarak alıyorum. İçerisinde gerçekten yaprakların aralarında toz tanecikleri olabiliyor arkadaşlarım. O yüzden güzel yıkamaya lütfen sizler de özen gösterin. Şimdi geriye limon kabuğu rendem kalıyor. Limon kabuğu rendesini de tencerenin içerisine ilave ediyorum. Sonrasında suyumu ilave edeceğim. Sıcak soğuk fark etmez arkadaşlarım suyumuz. Gerçekten bu kürden fayda görmek istiyorsak ölçüleri tam yapalım sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu bardakla 200 milimlik bir bardak arkadaşlarım. Bununla 2,5 su bardağı su ekliyorum tenceremin içerisine. Kaynama işleminden sonra elimde 2 bardak kür kalacak. Bize 2 bardak lazım gün içerisinde. Bu bir günlük tüketim miktarımız. Şimdi bunu yaklaşık 10 dakika kadar kaynatıyorum arkadaşlar. Fokurdadıktan sonra şöyle 7 ila 10 dakika arası bir kaynatma işlemi uyguluyorum. Gördüğünüz gibi renk bu şekilde değişiyor. Naneler güzel bir şekilde içeriğini bırakıyor ve tamamdır. 10 dakikadan sonra gördüğünüz gibi bu hale geliyor. Birazcık da soğuttum tabii ki bunu. Şimdi süzerek bardakların içerisine alacağım. Kür çok faydalı. Etkilerini ikinci, üçüncü günde göreceğiniz zayıflamada çok etkili. Karaciğer yağının atılmasında, temizlenmesinde çok etkili bir kür arkadaşlarım. Aynı zamanda karaciğeriniz temizlendiğinde hem hızlı bir şekilde kilo vermeye başlıyorsunuz hem de sağlığınız düzeliyor. O sabahları yorgun uyanmalar, hayata karşı isteksiz durumlar hepsinden sizi kurtarıyor. Şifa oluyor tam anlamıyla. Bu sebeple çok önemli. Şimdi önemli detaylardan bir tanesine daha geldik. 2 tane bardağımıza bu şekilde koyduk. Bardağımızın bir tanesini kenara tezgahın üzerine kaldırıyoruz. Onu akşam içeceğiz. Bir tanesini şöyle alıyoruz. İçerisine biraz önce kabuğunun rendesini almış olduğumuz yarım limonun suyunu ilave etmek üzere. Şimdi limon sıkacağım da şöyle bir güzel limonun suyunu alıyorum. Limonun suyu da kan dolaşımını doğal yoldan hızlandırıp metabolizmayı hızlandırdığı için yine kilo verme sürecinde bize çok yardımcı olacak. Hemen limon suyumu da ekliyorum ve ondan sonra sabah akşam olabildiğince aç karnına tüketmeye dikkat ediyoruz. Bu da önemli detaylardan bir tanesi ve tam bir hafta boyunca bu karışımı sabah akşam bu şekilde tüketiyoruz sevgili arkadaşlarım. Umarım faydalı olur. Kür gerçekten çok etkili, çok faydalı. Dediğim gibi etkilerini zaten ikinci, üçüncü günde çok net bir şekilde kendi vücudunuzda, kendi halinizde, enerjinizde fark edeceksiniz. Faydalarını gördükçe siz de çok mutlu olacaksınız. Benim kürle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Video eğer hoşunuza gittiyse lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Video ile ilgili soru, görüş ve önerilerinizi yorumlar bölümünde benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak bu kocaman aileye katılabilir. Siz de bizimle zayıflama sürecini keyifli hale getirebilirsiniz.